Ah, şöyle. Evet. Herkese merhaba. Merhaba deyin.
Merhaba. Merhaba.
Evet, bugün günlerden cuma. Herkese hayırlı cumalar diliyoruz, değil mi? Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar de Sefa.
Hayırlı cumalar.
Evet. Bugün biz misafirliğe gidiyoruz. Sefa, nereye gidiyoruz bugün?
Misafirlik.
Misafirlik, evet. Sefa çok heyecanlı.
Evet.
Evet, Sefa'nın ilk misafirlik macerası. Değil mi Sefa? Bakalım misafirlikte akıllı duracak mı? Sefa, misafirlikte akıllı duracak mısın?
Evet.
Yaramazlık yapmayacaksın, tamam?
Tamam.
Evet. Yaramazlık sen. Esila, sen de abini kızdırmayacaksın, tamam? Tamam. Akıllı cami gideceğiz, akıllı cami gideceğiz. Şimdi ilk durağımız neresi Sefa? Nereye gidiyoruz? Mahinur ablaya.
Mahinur ablaya.
Evet, ilk durak Mahinur ablaya gideceğiz, Değil mi?
Evet.
Tamam. Biz şu an misafirler Fransa'ya gideceğiz. Mahinur ablam, yani benim kuzineme gideceğiz. Orada görüşürüz.
Misafirliğe mi?
Evet. Şimdi yola çıktık hepimiz. Sefa arkada, Esila arkada. Burada Sefa. Sıcak olmadı mı? Şapkayı çıkart.
Ama sıcak olmadı. Çünkü hala soğuk.
Hala soğuk, tamam. Efendim? Çantanın bir tanesini taşıyayım mı?
Hayır.
Ver bir tanesini taşıyayım.
Hayır, hayır.
Şuradan gidiyoruz.
Buradan gidiyoruz.
Tamam. Bir daha. Evet, var.
Tanrısever Çakmak. Evet, burası.
Evet, burası.
Burası. Geldik. Evet Sefa.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam.
Hoş geldin Sefa.
Ha, kamerayla geliyoruz. Evet Sefa. Bak, Mahinur ablanın evi.
Evet.
Evet, değil mi? Güzel. Bir de ablanı öp. Öp bakayım ablanı. Ha. Çok güzel. Dur bakalım, şimdi Sefa'nın yemeğini koyduk buraya. Pirinç pilavı. Sefa için özel yaptı Mahinur ablası.
Beyaz araba.
Evet. O da Ahmet abisine şu an gösteriyor arabalarını.
Sarı araba.
Evet. Oha Sefa. Gel. Yemeği yedikten sonra Ahmet abine devam göster oyuncaklarını, tamam?
Hayır. Sana kadar da yiyeceğim.
Aha.
Pembe araba. Pembe.
Pembe araba.
Ha? Evet, pembe araba.
Aa tamam. Ha, ne kadar? Evet.
Hey, bu benim köpeğim.
Evet, al bakalım. Buyurun Sefa'ya verelim. Şey kamerayı.
Sefa köpeği Verir misin?
Söyle, nereye Canavar kamyonu, heyecanlı mısın?
Yemeğini yedikten sonra sana vereceğiz.
Evet. Evet.
Başka bir tane var mı?
Yok ki ona benzer.
Ne?
Ayı var.
Evet, heyecanlı mısın?
Ayı var var.
Sen canavar kamyonları çok seviyorsun değil mi?
Şey yok. Başka var mı diye hemen.
Evet, çok seviyor Sefa canavar kamyonu. Evet, şimdi canavar kamyonlara mı gidelim?
Das neueste Video, guck das hier.
Şimdi canavar kamyonu, hadi buyurun gidelim. Gidelim.
Oh, ich ja.
Gidelim artık.
Kapıyı açık.
Die
Evet, şimdi dediğimiz gibi Dur dur, ne yapıyorsun?
Ist aber unser eigener Mann.
Ne yapıyorsun?
Canavar kamyonlara gidiyoruz.
5 ay önce
Dur.
Orada görüşmek dileğiyle.
Niye yemedin?
Kalın sağlıcakla.
Dur Fatma bir mendil getirir misin?
Bay bay. Evet, şimdi geldik.
getireyim.
Sefa, anlat.
Islak mendil var mıydı sende?
Neyini beğenmedin Sefa bunun?
Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Bir yoğurt getirseydin yanında.
Bilet almaya değil mi?
Arabada.
Evet.
Var mı?
Arabada yoğurt mu getirseydim?
Şimdi bilet almaya gidiyoruz.
He.
Heyecanlı mısın?
Hı hı. Ne kadar iyi.
Bak Sefa.
Şimdi pizza yapıyor.
Hangisini istiyorsun?
Ah, bak.
Bunu istiyorum.
Bunu mu?
Ben bunu.
Tamam.
Çay.
Tamam.
Dikkat et, arkadan sıcak geliyor.
Teşekkür ediyorum Aynur ablası.
Rica ederim.
Sıcak geliyor, görüyor musun?
Birazdan hazır olur.
Tamam, şimdi açalım.
Yok. Pizzanı yedikten sonra açabilirsin. Tamam. Aferin.
Tamam, şimdi sayalım.
Şimdi say. Ahmet abine göster, tamam.
Ama Ahmet olmuyor. Ama biz
Geliyor şimdi. Ahmet abin geliyor.
Sevmedim.
baba, sen bulsun.
Yenge, kadın
Sen
Evet.
gerçekten.
alabilir siliyor.
Ja, aber Mom, um ehrlich zu sein, für
Evet.
Selam, sen bulsun.
den Preis so eine Organse. Ich habe deiner Mutter auch eine schönere Organse gezeigt, aber es sehr teuer gewesen.
Anne, sen bulsun.
Ich weiß aber.
Beraber düğün videosuna bakıyoruz.
Bu bitti.
Burada Mahinurgil'in düğün videosuna bakıyoruz.
Şey masayı biraz büyütsene.
Sefa'nın beraber çektiğimiz düğün videosuna bakıyoruz.
Duyuyor musun? Aa doğru, ortasını şey yapacaktım.
Ben dans
Sefa bak.
Ne? Hayır, ama ben dans etmiyorum.
Evet.
Uyuyorsun sen.
Ben uyuyorum.
Sen uyuyor. Ha, buna da sadece müzik olsun, hemen oyna. Değil mi Esila?
Gel.
Anne.
Saçını çek.
Gidelim mi?
Hayır.
Bak.
Gidi. Aa,
Görüyor musun? Ahmet abi senin için bak pizza yaptı, görüyor musun?
Evet, pizza.
Evet, teşekkür ederim. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Sprey.
Düğün videosuna bakıyoruz.
Baba.
Efendim?
Soğudu mu?
Soğumuş olabilir. Hangisini istiyorsun?
Onu istiyorum.
Evet, bizim de öyle.
Hangisini? Şunu mu?
Ama eğlenceliydi
Evet, şunu.
Tamam, bunu alayım.
düğün. Çok güzel geçti vallahi.
Yere koy, yere koy.
Bence kınadan daha güzel oldu düğün.
Koydum. Afiyet olsun. Tamam.
Silah.
Esila seninki hangisi olsun? Hangisi? Bunu mu? Tamam, bunu da Esila'ya koyalım. Afiyet olsun size.
Baba, Baba kırılıyor.
Kırılmaz. Al. Ha.
Ya kırılmıyor Sefa, kırılmıyor.
Aferin. Sen al, sen arkaya oturabilirsin. Kalkmamak için arkaya otur. Arabaları Ahmet abine göstersene.
Hayır ondan kaza oldular.
Ha, kaza mı yaptı bunların hepsi?
Evet, çünkü sudan kay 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 kay.
Ha, kaydılar.
Ne yapıyorsunuz?
Ha, sudan kaymışlar la. Ha.
Ne?
Ahmet abine bir tane araba hediye verir misin?
İyi, kolay gelsin.
Hayır ama onlar tamirhaneye gidiyor mu?
Ha, tamirhaneye gidecekmiş.
Tamirden sonra ver o zaman, tamam mı? Bir tane bana.
Merhaba.
Tamirden sonra ver. Ha, tamam.
Bu güzel.
Bak Esila'yı göster, Esila'yı.
Diyor ya aman.
Oluyor Ahmet. Sonra bazen videonun duygusuna kapılıp elinde bir şey varsa onu fırlatıyor
O otobüs geliyor. Araba
Oh.
ama nereye fırlattığını bilmiyor.
çarpacak.
Çarpacak.
Böyle bizim televizyonlarımızı mesela kırdırdı.
Of.
Oh.
Artık evimizde televizyon yok.
Sefa.
<laughs> Almıyoruz.
Nasıl çarptı ya?
Evet.
Değil mi?
Geçmeye çalışacağım.
Ha.
Git. Hadi yapabilirsin.
Vay. Yapabilirsin diyorlar.
Şimdi.
Oh, oh, kırıldı.
Aa yok.
<coughs> O olmadı. Yok, geçti.
Oo.
Bonus.
Aha.
Hadi, hadi, hadi yapsana.
Hadi yapabilirsin. Sefa buna ne olacak? Oo.
Kırıldı.
Of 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 Sefa.
Takla atla 100 kere.
Of.
Hayırlı olsun inşallah ya.
Hayır.
Ya ama değil.
Sefa. Hadi misafirliğimiz bitti.
Hayır.
Evet
Daha bitmedi.
şimdi başka misafirliğe gidiyoruz.
Ne yapıyorsa oturuyor
Mesela
Şimdi Hüseyin
böyle.
Hayır, hayır, oraya gidelim.
dur. Evet şimdi kime gidiyoruz biliyor musun? Hüseyin abigile gidiyoruz.
bunları alsana sen.
Hüseyin abi gidelim artık.
Dur. Kocuğunu giyeceksin. Kocuğunu giyeceksin.
Al bu da Ahmet.
Çocuğu.
Al Esila.
Ha.
Ceketim yok.
Ceketin nerede? Burada aslında, burada.
Görüşürüz misafir.
Görüşürüz.
Aslında.
Görüşürüz misafir.
Hayır.
Hadi bir kucakla.
Orada.
Hadi bir kucak. İyice kucakla, iyice.
Hayır.
Ahmet abini de kucakla.
Anne, anne.
Hadi bir. Ha, kucakla bakayım.
Hadi görüşürüz Sefa.
Ha. Evet, her şey çok güzeldi.
Ne yapıyorsun? Sen ceketin
İyi
Hadi görüşürüz.
nerede? İyi
akşamlar.
Kendinize iyi bakın.
akşamlar.
Siz de tekrar bekleriz.
Hadi. Gidiyoruz. Şimdi diğer misafirler, değil mi? Hadi bakalım.
Baba, baba.
Nereye geldik?
Eve misafir.
Sefa. Evet, Hüseyin abigile geldik değil mi?
Bak, bak. Bu da.
Aha.
Hello.
Merhaba.
Oh, alo, merhaba.
Geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet. Nereye gidiyor?
Bizi burada rahat bıraksınlar.
Şşt. Biraz ısınalım mı, gel böyle. Sefa biraz ısınalım mı? Gel.
Ben bir lavaboya geçeyim mi?
Gel ısınalım biraz.
Gel gel. Gel biraz sobada ısınalım Sefa. Bunlar Sefa, bunlar bu soba için. Bu sobaya aktarıyoruz bunları.
Evet.
Evet. Sonra bunlar yanıyor. Hadi çıkmıyor.
Şimdi koyun.
Ters döndürüyor.
Ha.
Ben de.
Şimdi Sefa döndürüyor. Alın bakayım. Dönder Sefa.
Hazır mısın?
Hazırım. Hadi dönder. Dönder. Dönder dönder. Ha çıktı. Kaç numara? Kaç?
Biz senin Cuma'yı kıldı. Ondan sonra çıktık.
İki tane.
İki tane ne?
Bakayım.
İki.
Şuraya koy.
<laughs>
Ne çıktı?
Bak onu.
Evet.
Şunu bağlamayı geçecek mi acaba?
Evet, bugün yolculuğumuz neresi Sefa?
Misafirden yolcu.
Evet, bugün misafirlikten sonra da Sefa ile dedik Fransa'da bir oyun parkına gidelim, değil mi?
Evet.
Şimdi oraya doğru mu gideceğiz?
Oyun oraya gideceğim.
Ama ilk önce Ahmet abiyi alacağız evden.
Evet.
Değil mi?
Ahmet abi.
Evet, Ahmet abiyi alacağız. Sonra da bakalım. Bir de Fransa'nın oyun parklarına gidelim. Orası nasıl? Değil mi Sefa?
Ben sonra.
Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
İyi, tamam. Aldık Ahmet abiyi. Şimdi nereye gidiyoruz Sefa?
Oyun parkında mı?
Oyun parkına, evet. Oyun parkına doğru gidiyoruz şimdi, değil mi? Bak. Evet, geldik. Geldik Sefa. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Bak, hem misafirliğe götürüyorum seni, hem de oyun parkına. Ya.
Misafirler geliyor.
Evet, misafirle bir...
İşte.
Aa, ne bu? Sefa?
Bu bir seri.
Ne bu?
O bir kaygan için.
Aa, baksana kayıyorlar.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Bak böyle bir dönüyor.
Evet, şu ne Sefa?
Bu da siyah için var baba. Zaten.
Evet. Baksana ne güzelmiş, değil mi? Wow, Sefa oraya çıkacak yukarıya.
Ayağını koy oraya. Pour l'insérer, pour l'accrocher, pour rentrer dedans, en appuyant sur la droite.
Hadi.
Crochet, on a besoin de ça. Donc on le remet dans le trou et la clé, on appuie. Ça marche pas systématique, mais là, faut le faire.
Aferin. Çek kendini. Hadi çek.
Hadi Sefa.
Hadi Sefa. Yapabilirsin.
Şuraya bas, şuraya. Ha? Çık.
Aferin. Oo, çok güzel. Devam. Hadi. Hadi çık. O zaman aşağı. Bırak. Bak bir şey olmuyor, görüyor musun? Hadi Sefa. Hadi çık. Hadi çık. Bir tane daha çık. Aferin. Hadi. Hadi çık. Çık bir tane daha. Çık. Ha, oraya çık.
Hadi zıpla daha hızlı. Daha hızlı. Zıpla. Daha yüksek zıpla. Zıpla hadi.
Kırmızıyı. Kırmızıya da. Sefa ne yapıyorsun? Güzel mi burası?
Dur dur dur. Buraya çıkalım, gel.
Hadi.
Gel sana yardım edeyim.
Ha, şimdi yardım ediyor sana. Aferin. Sallan. Ha.
Tamam mı?
<laughs> Artık çıkamıyor da. Ah. Ah. Hadi. Bir daha. Yükseğe at. Devam yeniden. Bir daha. Bir daha Sefa. Bir daha. Hadi. Ama hemen düşme, hemen düşme. Yavaş. Yavaş. Hey. Hey. Kadın lan. Kadın. Hey. Şimdi de Sefa'yla birlikte biraz mola yapıyoruz. Sefa mola zamanı değil mi? Mola zamanı. Çok terledi Sefa. Bak Sefa'nın enerjisi bitmiyor. Vallahi hani bu sefer ben Allah'tan koşmuyorum arkasından. Ahmet abisi var burada. Onun da enerjisi bitmek üzere. <laughs> Ter içinde kaldı. Yani Allah'tan ben koşmuyorum arkasından filan. Yani Sefa'nın arkasından koşmak bir mesele. Ama neyse bugün yardımcımız var. Bakın öksürmeye de başladı bile. Sefa, ne yaptınız Ahmet abiyle?
Evet.
Wow, hopladınız mı? Bayağı yorulmuşsun Sefa. Ahmet abiyle hopladın mı? Biraz dinlen, tamam mı? Ter içinde kalmışsın, şuna bak. Tamam artık biraz hopla. Yeter artık. Yeter. Hasta olacak. Dur yanıma gel. Burnunu sileceğim. Bekle. Burnunu sileyim.
Gel bakayım. Abo dur. Ha. Biraz dinlen ya, ondan sonra devam et. Tamam, biraz dinlen, ondan sonra devam et. Tamam mı? Yine yardım edeyim mi sana?
Evet.
Dur. Başka bir şey yapacaksın? Aferin. Devam. Aferin. Aferin. Yap. Çık. Yapabilirsin hadi. Hadi. Şimdi daha yükseğe. Aferin. Aferin babam. Çok güzel çıkıyor. Hop. Aferin. Hadi bakalım. Yapabilirsin hadi. Evet hadi yapabilirsin. Yapabilirsin, korkma. Yapabilirsin. Hadi onu da çık. Çık çık çık, oraya da çık. Bir kere, bir tane çık, bir tane. Ha. Bir kere, bir kere çık. Bir kere daha denemek istiyor musun? Bir kere daha. Tamam. Bir kere. Hadi bakalım. Korkma.
Aferin. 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 Ha, hadi.
Sinansan.
Hoppa. Evet. Tamam. Oluyor. Yavaş. Buradan nasıl çıkacağız? Tut lan. Tut oğlum. Tut lan.
Ya Seyfettin Bey böyle yatarsınız işte.
Lan tut. Oğlum tut. Lan. Sefa. Sefa kurtar beni. Kurtar beni. Sefa. Sefa beni. Sefa beni kurtar. Kurtar. Çıkart. Hadi. Kurtar. Kurtar beni.
Sefa. Sefa bak bak bak.
Kurtar.
Babayı çıkartma oradan Sefa.
Ah. Ah. Dur. Ah. Kurtar. Ah. Kurtar baba. Oh. Oh, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Babayı niye kurtardın Sefa?
Ah, teşekkür ederim. Ha. Tamam. Kurtardı Sefa beni.
Ah.
Sefa. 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 Uy. Uy. Lan Sefa.
Babasını öldürecek.
Dur. Çıkamıyoruz Sefa. Lan. Buradan nasıl çıkılıyor ya? Allah. Tut lan. Lan tut Ahmet. Ahmet bacaktan tut.
Ah, kalkmıyor.
Oh, ayağı
Kalkmıyor.
vallahi kalkmıyor.
Gel. Yuh, beni götürecek. <laughs>
Ah.
Sefa.
Şurada toplayalım gel.
Oh ya.
Sefa haydi. Haydi. Baba atsın mı seni? Seyfettin abi at.
Ay be. Yok şimdi ciddi anlamda atıyoruz bak. Oh.
Rövaşata yapsana bir tane.
Eyvah.
Rövaşata yap ya. Bir tane rövaşata. Paslanmış Seyfettin Yıldırımer. Seyfo Yıldırımer geliyor. Geliyor. <laughs> Yuh. Yuh. Nasıldı burası Sefa?
Ya istersen şöyle sistem de var.
Eğlendin mi?
O da çok iyi.
Oo. Eğlendin mi Sefa?
Eğlendim.
Sevdin mi?
Sevdim.
Bir daha gelelim mi?
Evet, bir tane de eğlendim.
Bir daha gelelim mi?
Evet.
Tamam, bir dahakine geldiğinde babaya söyle, bir daha gelelim buraya, tamam?
Alışveriş.
Tamam.
Bak. Bak şimdi orada bak. Bak. Bak.
Babası domalıyor. Sefa. Alo. Alo yap.
Oo, Sefa'ya dur. Sefa'ya gidelim. Sefa. Ne oldu Sefa?
Başım dönüyor.
Ha, başın dönüyor. Ha, oğlan tamam bitti. Nakavt tamam. Başı dönüyor. Tamam bitti bitti, baş dönüyor, eve gidiyoruz. Acıktı oğlan. Tamam tamam Sefa tamam bitti.
Hayır, yapıyorum.
Bitti. Tamam yeter artık. Sefa yeter artık. Baba. Lan. Sefa yeter artık, çok hopladın. Gitmemiz lazım. Oğlan. Evet, bugünlük maceramız da burada sona ermiş bulunuyor.
Bugün benim maceram başlıyor.
Evet. Yok, maceramız başladı bitti. Şimdi de misafirliğe gidiyoruz eve doğru. Ahmet abinin evine gidiyoruz, tamam mı Sefa?
Hayır, korkuyorum.
Korkma korkma babam. Ne istiyorsun?
Aa,
Ne istiyorsun söyle. Ne istiyorsun söyle.
hayır.
Tamam, ne istiyorsun?
Oyuncak.
Tamam tamam, oyuncak istiyor. Sefa her zaman canı sıkıldığı zaman baba oyuncak, baba <laughs> oyuncak. Eve oyuncak <laughs> şeyine döndürdük <laughs> resmen. Yani bizde yok yok Sefa'da. Sefa oyuncak olarak da ne istiyorsun? Araba mı?
Onu bak.
Araba, araba hastası olan ya. Tamam o zaman bir bay bay et. Bugünkü
Sana oyuncak almaya gidiyoruz.
maceramız burada sona eriyor. Bir başka macerada görüşmek üzere. Sen de bay bay yap.
Ama baba yapmayacağım. Ben babayla babayım. Bana böyle gel. Hangi gel hemen hangi kadar.
O neydi? <laughs> Ne söyledin? Bay bay mı ettin?
Evet.
Tamam.
Bile.
Bay bay yo, bay bay etti. Artık biraz tamam oldu hadi.
Biz.
Sen de bay bay et.
Bay bay.
Hadi bir başka bölümde görüşmek üzere.
İçimden geçtiler.
Tamam mı? <laughs> Resmen Ahmet 5 kilo kaybetti ve içinden geçtik Ahmet'in.
5 kilo kaybettim.
Ya Sefa'yla uğraşmak öyle bu kadar zor işte. Görün. Adamın terine bakın, terine. Öf öf öf, şuna bakın.
Atlettim ya.
Hadi Sefa bay bay, görüşürüz.
Bay bay. Ayakkabı giyeceğim mi?
Evet tamam.